Tuğba Akbeyinan'ın sunumuyla Mavi Dünya Moral F M'de başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler, Moral F M'e ve Mavi Dünya programına hoş geldiniz. Yine bir cumartesi gününde sizlerle birlikteyiz. Sevgili dinleyenler, bugün canlı yayında bir misafirimiz var efendim. Kırklar Kulübü'nü konuşacağız bugün programımızda ve Kırklar Kulübü'nün başlatıcısı, aynı zamanda yayın yönetmeni Yunus Coşkun Bey bizlerle birlikte. Bugün Kırklar Kulübü'nün tüm kitaplarını konuşacağız ama bu kitaplardan ve Kırklar Kulübü'nden özellikle beni haberdar eden Pınar Karancı Baran'a ve Tuğba Şener Hanım'a da sevgilerimizi ve selamlarımızı iletelim. Bugün programımızda sadece konuşmayacağız. İnşallah Kırklar Kulübü'nün güzel kitaplarını da beş dinleyicimize armağan olarak göndereceğiz. moral f m nokta com nokta t r adresinden bize ulaşabilirsiniz. Cep telefonlarınızdan moral yazıp boşluk bırakarak mesajlarınızı otuz dokuz altmış dokuza iletebilirsiniz. Bunun için isim ve telefon numaralarının özellikle belirtilmesi gerektiğinin de altını çizerek güzel bir eserle Mavi Dünyayı döndürmeye başlayalım. Ardından sohbetimizde yine sizlerle birlikte olacağız.
Adımız miskindir bizim, düşmanımız kindir bizim. Biz kimseye kin tutmayız, kamu alem birdir bize, kamu alem birdir bize. Biz kimseye kin tutmayız, kamu alem birdir bize, kamu alem birdir bize. Biz dünyadan gider olduk, Kalanlara selam olsun. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. Bilenlere selam olsun. Adımız miskindir bizim, düşmanımız kindir bizim. Biz kimseye kin tutmayız, kamu alem birdir bize, kamu alem birdir bize. Biz kimseye kin tutmayız, kamu alem birdir bize, kamu alem birdir bize.
Sevgili dinleyenler, Moral F M'de Mavi Dünya programı devam ediyor. Bugün Kırklar Kulübü'nü konuşacağımızı bir kez daha hatırlatalım ve programımızda konuğumuz Kırklar Kulübü yayınlarının yayın yönetmeni Yunus Coşkun Bey. Bu Kırklar Kulübü çok detaylı bir aslında konuşulması gereken husus. Aynı zamanda bir idealizmi de beraberinde getiriyor ama hatırlatalım, inşallah bugün beş dinleyicimize Kırklar Kulübü'nün kitaplarından armağan olarak göndereceğiz. moral f m nokta com nokta t r adresinden ve moral yazıp boşluk bırakarak otuz dokuz altmış dokuza isim ve telefon numaralarınızı göndereceğiniz mesajlardan seçeceğimiz beş dinleyicimize inşallah Yunus Coşkun Bey kitapları armağan olarak gönderecek. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Ee, ilk radyo programıymış Kırklar Kulübü için.
Evet, ilk.
Ne kadar güzel. Ee, aslında hikayenizi dinleyeceğim ama en çok şurayı merak ediyorum. Ee, katıldığınız televizyon programlarında sadece bir cümle içinde geçti ama işte ben bir e, lokantada bulaşıkçılık yaparken gibi bir ifadeniz vardı.
Doğru.
Oraya tekrar geri dönmeden şunu sormak istiyorum. Ee, kitapları okumaya mı geç keşfettiniz yoksa hayallerinize mi geç ulaştınız? Nasıl oldu da bu zamana yayıldı bu süreç?
Aslında ben e, kitap okumaya e, on sekiz yaşında başladım tam manasıyla.
Hı hı.
E, kitaplarım vardı ama aramızda bir mesafe vardı.
Hı hı.
Kitap okumaya başladıktan sonra ya bu güzel bir şeymiş dedim kendi kendime.
Hı.
Ve e, o boşluğu doldurmak için hızlı okumaya başladım. Çok okumaya başladım.
Hı.
Farklı kitaplar okumaya başladım. Bu süreç e, okuya okuya artık bizi e, önce bir dergiye, interaktif bir dergiye, e, Üstad Necip Fazıl'la alakalı şunu da, daha sonrasında da e, Kırklar Kulübü'ne taşıdı.
Hı hı. Hı hı. Peki on sekiz yaşına kadar okumayan biri neyle keşfetti kitapları yeniden?
Aslında e, çevremde kimsenin kalmadığı bir anı, yalnız olduğumu hissettim.
Hmm, yalnızlık.
Bir kitabım vardı. E, altı yüz sayfalık bir kitaptı. beş yüz sayfasını bir yılda okudum. Ve e, kalan yüz sayfasını da bir günde okuyunca dedim ki ya kitap okumak güzel bir şeymiş dedim. O yalnızlığımı bastırmak için okudum. Farklı şeyler okudum. Ondan sonra e, dedim ki bu süreç bizi bu noktaya kadar getirdi.
Hı. Şimdi bu sürece geldik. Şimdi tekrar bir geçmişin ipinin ucunu tutalım istiyorum.
Hı hı.
Biraz hikayenizden bahseder misiniz?
Tabii bundan iki buçuk yıl evvel e, bir lokantada bulaşıkçılık yapıyordum ben.
Hı hı.
E, yani eğleniyordum da. Ben e, yaptığım işlerden eğlenirim genellikle. E, anca o şekilde mutlu oluyorsunuz çünkü. E, a-
Bulaşıkçılığa kadar bir şeyler yapmışsınızdır. Şimdi oraya gelmeyin. Daha öncesine gidelim bir.
hı hı. O zamana kadar çok farklı işler yaptım. Yani kantincilikte yaptım, e, kuryelikte yaptım. E,
Ailenin e, okumayacak bu denen çocuğu musunuz?
ya biraz öyle. Hatta babam beni bir ara e, bu artık başına sürekli iş açıyor, bunu sürgüne gönderin diye beni Katar'a göndermişti.
Öyle mi?
Tabii. E, orada da yaklaşık kırk yedi gün kalabildim. Oradan da döndükten sonra e, orada e, boyacılık yapacaktım.
Orada ne yaptınız?
Yani inşaata çalışacaktım ama hiç anlamıyorum boyacılıktan. E, yani tabii.
Bir Karadenizli'ye yakışmayacak.
Yani bir Trabzonlu olarak inşaattan hiç anlamıyorum.
<laughs>
E, ama dediler işte kervan yolda düzülür mantığıyla öğrenirsin yaptıkça diye gönderdiler.
Hı hı.
kırk yedi günde geri döndüm. Yani sürekli bir arayış var. Yani hiçbir şey doyurmuyor.
Hı.
Bunda e, Necip Fazıl okumanın da etkisi var aslında.
Hı.
Çünkü o ne yaparsa yapsın doymuyordu. Sürekli bir eksiklik hissediyordu. E, yeni başlamış bir insan için de Necip Fazıl okumak e, çok farklı bir şey. Çünkü onunla özdeşleştiriyorsunuz kendinizi.
Tabii babaya da baba Necip Fazıl da doymuyormuş. <laughs> Hayatta hiç aradığını bulamıyormuş denmiyor değil mi?
E, kesinlikle denmiyor. E, o yüzden de farklı bir hal aldı iş.
Hı. İş yaparken lokantaya devam ediyor.
E, hı hı.
Sonra
Sonrasında ben genellikle kendi kendimle konuşan bir insanım. Yani e, buna genellikle deli diyorlar ama bir sessiz düşünme diyoruz buna.
hı hı.
Bu süreçte ya dedim ki kırk yazarlı bir kitap olur mu? Olur. Niye olmasın? E,
İnsan bunu nasıl aklına getiriyor? Yani bir proje vardı kitapla bu kadar okuyorum artık taşma noktasındayım yazacağım gibi bir süreçten mi?
aslında bu da yine Necip Fazıl'ı bir kişi daha okusun mantığı. Yani yıllardır bu noktadan hareket ediyoruz.
Hmm.
E, tek kitap niyetimiz vardı. Yani şu an otuz bir kitabımız oldu iki buçuk yılda ama bizim niyetimiz tek kitaptı.
Hı hı.
Hiçbir zaman demedik ki ya biz işte yayın evi mi oluruz, fuarlara mı gideriz? Bana bundan çok değil, bir sene evvel şu noktayı söyleseydiniz benimle dalga geçtiğinizi söylerdim.
Hı hı.
Ama Allah e, kulunu sevindirmek için önce eşeğini kaybettiriyor, sonra bulduruyor durumu birazcık. E, başladık bir kitap niyetiyle ve ben e, daha ilk kitap çıkmadan dedim ki ben ikisini aynı anda yürütemem.
Hı hı.
Ben işi bırakayım, buna devam edeyim dedim. Hiçbir şeyimiz yoktu. Yani
Bulaşıkçılık bırakıldı.
bırakıldı. E, çünkü dedim ya şimdi sırtımızda bir sürü insanın e, sorumluluğu var. Ona yüklenelim dedik. E, neye güvendiğimi hiç bilmiyorum. Nasıl ki Katar'dan dönüşüm, e, işte diğer işlerde bir anda, çünkü
Kaç kardeşsiniz?
e, iki kız kardeşim var benim.
Hı hı. Büyük müsünüz?
En büyük benim. E, zaten bu işte Karadeniz olmanın da bir sorumluluğunu yüklüyorsunuz. Siz işte en büyüksünüz, sorumluluk sizde.
Eğitim
Ben e, düz lise mezunuydum. Şu an İstanbul Üniversitesi'nde uzaktan eğitim tarih okumaya çalışıyorum.
Hı hı. <laughs> Ne zaman biter?
Okuyamıyorum. Yani e, çünkü liseden sonra.
Ben bu hikayeleri şu açıdan önemsiyorum. Her defasında söylüyorum ya, Mavi Dünya hikayelerinin üzerinde iz sürmeye devam eden bir program. Şimdi sizin hikayenize baktığımızda genel olarak hani Türkiye'nin algısı üzerinden e, hikayenin sürecinde bir başarı durumu söz konusu değil. Sınıfın en çalışkanı, e, ailenin en istikbal vadeden evladı yok ortada.
Hı hı.
Ama çıkardığı sonuç, arayış insanı başka bir noktaya getiriyorsa bunu konuşmak gerekiyor. Biz de galiba hep normalin sınırları ideal olanmış gibi davranıyoruz. Oysa işte bu savrulmalar bir şeyin arayışında olduğunu gösteriyor. Yani doğru yerle buluşunca bir çocuk ya da bir genç, işte o zaman başka projeler ortaya çıkıyor değil mi?
Kesinlikle. Hı hı. Yani e, ben Türk insanının korktuğuna inanmıyorum.
Hı hı.
Yani korkmaz bu insanlar. Ama bizi dar kalıplara sokmaya çalışıyorlar.
Evet.
Şimdi size deseler ki e, bu odanın dışına çıkamazsın, bu oda içerisinde mutlu olacaksın deseler, Bir gün, iki gün dayanabilirsiniz. Üçüncü gün bu odadan çıkmak istersiniz. İşte sürekli zorladılar. Bu odada kal, bu odada kal, bu odadan çıkma.
Sizden de bir müteahhit mi inşa etmeye çalıştılar? Ne yaptı?
Denediler. Ya memur olacaktın ya müteahhit olacaktın. Bu ikisinden birisini uğraştılar.
Hı hı.
Ama ee, işte arayışımız bizi bu noktaya getirdi.
Bu arayışlardan konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi e, öğle ezanı için ara vermemiz gerekiyor. Sonrasında Kırklar Kulübü'nü konuşacağız. Yunus Coşkun Bey'in hikayesini konuşmaya devam edeceğiz. Bu Kırklar Kulübü'nün içerisinde başka hikayeler de var elbette. Bütün hikayelere uzanmaya devam edeceğiz. Şimdi birazcık müsaade istiyoruz sizlerden.
Tuğba Akbey İnan'ın sunumuyla Mavi Dünya reklamlardan sonra devam edecek.
Sevgili dinleyenler, Moral F M'de Mavi Dünya programı devam ediyor. Bugün Kırklar Kulübü Moral F M'de Mavi Dünya'nın misafiri. İnşallah beş dinleyicimize de kitap armağanlarımız olacağını hatırlatalım. Bu kitaplara da moral yazıp boşluk bırakarak isimlerinizi ve telefon numaralarınızı otuz dokuz altmış dokuza göndererek ve moral f m nokta com nokta t r adresinden ulaşarak e, bize ulaştırabilirsiniz. Facebook üzerinden de Tuğba Akbey İnan'ı ekleyerek e, kitap taleplerinizi iletebilirsiniz. Onları da dahil edelim. Facebook dinleyicileri sonrasında Facebook'tan bize ulaşanlar sonrasında bizi dahil etmiyor musunuz diye soruyorlar. Bugün inşallah onları da dahil edelim. Beş dinleyicimize Kırklar Kulübü'nün son eserlerinden Cahit Zarifoğlu için yazılmış değil mi?
Evet, zarif adama kırk not.
Bir de e, benim özel talebimdi. Yedi Güzel Adam'la ilgili bir çalışmanız da var.
Evet.
Yedi Güzel Adam, kırk Güzel Kelam.
Doğrudur.
İnşallah o kitaplardan armağan olarak göndereceğiz. Hem de Kırklar Kulübü'nü tanımayanlar varsa bu vesileyle de tanışmış olurlar. İki buçuk senelik bir serüvenden söz ediyoruz efendim. E, bulaşık yıkarken bir kitap kırk kişiden oluşmaz mı hayalinin e, vücut bulmuş halinden söz ediyoruz.
Hı hı.
E, genel olarak da e, hayal kuran biri miydiniz?
Kesinlikle. Yani ben e, olur veya olmaz diye düşünmeden çocukluğumdan beridir çok hayalperest olarak görünüyorduk.
Tanımlanıyor.
Ki zaten e, bir şey başarırsanız e, işte hayalinizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Başaramazsanız hayalperest bir insan olarak damgalanıyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden birçok insana hayal kurma şansı tanımıyorlar.
Evet, maalesef. Siz hayallerin peşinden giden. Dediniz ya program süresince, e, programın başında ben e, o dönemde sürekli bir şey arıyordum. İşte kuryelik yaptım, onu yapıyordum, bunu yapıyordum. Aradığım bir şey vardı.
Hı hı.
Bu muymuş aradığınız şey? Şimdi ne hissediyorsunuz?
Ee, şimdi aradığım şey buymuş. Şu an kendime ayıracak vaktim neredeyse hiç yok.
Hı hı.
Ama mutluyum.
Çünkü her kitapta insanlardan e, mutlu olduklarına dair mesajlar aldığınız zaman bu sizi mutlu ediyor.
Hı hı.
Ha, yok, eğer sadece kendiniz için yaşıyorsanız o zaman bu sizi mutlu etmez. O ayrı mesele.
Hı hı.
Ama siz e, hadis-i şerifte olduğu gibi insan, insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır düsturuyla hareket ederseniz faydalı oldukça e, farklı bir noktaya taşınırsınız.
Hı hı.
Çünkü Kırklar Kulübü sadece kitap yazan, dağıtan, amatörlere şans veren bir oluşum değil.
Hı hı.
Aynı zamanda işte yetimlere de e, destek vermeye çalışan bir sosyal sorumluluk projesi. Farklı e, konuları ele almaya çalışan, şu an yedi yüzden fazla yazarımız var bizim.
Hı hı.
E, şu an bizim hedefimiz milat olacak kitabımız kırkıncı kitabımız.
Hı hı.
Ona hazırlanıyoruz çünkü bizim için artık kırk vazgeçilmez bir şey. Yani
Evet. Şimdi buradaki kırkın sizin zihninizdeki sebebi neydi? Yani kırk kitaplı, kırk yazarlı bir kitap olmaz mı? Şimdi insanın aklına bu nasıl gelir?
aslında e, ilk başta ya işte bunun böyle sırları vardı, işte dinde böyle yeri vardı, tasavvufta böyle yeri, böyle bir şey düşünmedik.
Hmm. Hmm.
Yani e, kimi insan e, düşünür, taşınır, planlar yapar. Ama e, elhamdülillah Allah bizim için her şeyi planlamış, bize hazır plan sunmuş.
Hı hı.
Biz sonradan öğrendik kırk, kırkın bu kadar manası olduğunu. Misal işte Hazreti Ömer'in kırkının Müslüman olup ondan sonra İslam'ın açık bir şekilde tebliğ edildiğini, kırk yaşında e, yani e, birçok şey var.
Efendimiz'e kırk yaşında peygamberliğin kırkı çıkması vardır mesela.
İşte kırk yaşının kemale erme yaşı olması gibi birçok şey varmış.
Ben,
Biz bunları e, yolda öğrendik.
Hmm. Peki işte bulaşık yıkarken dediniz ki birazcık da Necip Fazıl'ı e, anlatmak, Necip Fazıl'ın kitaplarına ulaşmasına vesile olması için insanlar nasıl oluyorlar da e, nasıl oluyor da e, kırk kişiden oluşan bir kitap oluşturamıyor gibi bir fikirle ortaya çıktı.
Hı hı.
Tamam, insanın aklına bu fikir gelir de sonrasında ne yapar?
Sonrasında ilk önce e, çevremdeki arkadaşlara haber verdik. Dedi ki böyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar artık tabiri caizse çılgın projelere alışkın olduğu için <laughs> ilk başta tepkisizleştiler.
Hmm. Yine bir şey söylüyor.
Yani ondan sonra e, yavaş yavaş toparlandığı zaman e, ilk kitap çıktıktan sonra şu tepkiyi aldık. Ya iki üç kişi bir araya gelemezken siz kırk kişi bir kitap mı yazıyorsunuz dediler.
Hı hı.
Bu da bizi daha da kamçıladı. Daha çok şey de yapabiliriz dedik. İşte Peygamber Efendimiz'e mektup yazdık. Çanakkale şehitlerine sanki o gün yaşanıyormuş gibi mektuplar yazıldı. Filistin konu edildi. İşte Fatih, Yavuz Kanuni ve Abdülhamit Han tek kitapta e, toplandı. Hatta Mekke'nin fethine dönüldü.
Hı hı.
Mekke'nin fethini sanki o gün yaşıyormuş gibi ve ailelerinden birisi cephedeymiş gibi onlara mektuplar yazdılar. Çünkü bir insan o dönemi araştırıp yazsa Sığ olurdu.
Hı hı.
Ama mektupta içselleşiyorlar. Ben birçok kişiden duydum ki ben bunu yazarken ağladım. Tamam, o kitap oldu bizim için.
Peki sonraki süreç nasıl oldu? Arkadaşlarınızla paylaştığınız bir proje oldu.
Hı hı.
Çılgın gözüyle baktılar ama sonrasında adım atanlar olmuştur değil mi? Yani bu ekipte sizin dışınızda kimler var?
Ee, o dönem farklı isimler vardı, farklı arkadaşlar vardı. Tek tük kişiler vardı.
Onlar da kitap okuyan arkadaşlar mıydı?
Tabii kitap okuyorlardı ee, ve ilk başta zaten bu dergi projemiz vardı bizim. Oranın bir kadrosu vardı. Onlara söyledik. Ee, kabul ettiler, yazar dediler ki zaten onlar da <coughs> tek bir e, kitap niyetiyle yola çıktığımızı biliyorlardı. Sonrasında bu iş büyüdükçe e, şu an işte yedi yüz aşkın bir kadroyla e, ama yine de yükün birkaç kişinin sırtında olduğu bir hal aldı.
Hı hı.
Şu an e, mesela sizin de hemşeriniz olan Bursa'dan e, bizim yazı işleri müdürümüz var.
Hı hı.
Zeynep Topçukır var. E, yine bir öğretmen olan Nagihan Arslan var. E, birçok şeyine koşturan. Böyle mesela Almanya'dan Sibel Ayval var. Tek bir gün fuar için, ilk fuarımız Mayıs'ta Kocaeli'deydi.
Hı hı.
Bir gün fuara katılmak için Almanya'dan uçağa bindi geldi. Fuara katıldı döndü. İşte bu tarz insanların sırtında bu iş dönüyor.
Sizin umudunuzu arttıran da bir şey olmuştur değil mi bu? Yani etrafta hep insanların e, hayata karşı birazcık daha bencil olduklarını, bireysel olduklarını söyleyenlere rağmen bu kadar insan bir araya geliyor ve aynı ruhu ayakta tutmak için bir araya geliyor ve gerçekten hiçbir sıkıntı çıkmadan pek çok kitap oluyor.
Hı hı.
Şimdi normal şartlarda biz bu kadar kişi bir araya gelince üçüncü kitaptan sonra hani tırnak içinde bu zamanın tabiriyle söylüyorum patlaması lazım durumun, değil mi?
Hı hı.
Öyle olmadan devam ediyor. Bu sizin umudunuzu da arttıran bir şey olmuştur muhtemelen.
Ee, başından beri bir düsturumuz var bizim. Biz olgusu.
Hı hı.
Ee, diyoruz ki bu kitap herkesin, bu kitap hiç kimsenin değil. Burada ben ilk başlarda dedim ki mümkün mertebe benim ismimi kullanmayın. Ama bir zaman sonra artık e, bazı kurumlarla e, resmi görüşmeler yapmamız gerekiyordu, şey yapmamız gerekiyordu. Mecburen kaldı. Dedi ki ben burada diğer yazarlar gibiyim. Onların yeri nasılsa benim yerim de öyle olacaktı. E, ama tabii zaman o dediğiniz sıkıntı olmaya başladı. Benleşme olgusu birazcık.
Hmm.
Ben niye burada değilim? Ben niye şurada değilim?
<laughs> O da olayın güzel tarafı olacak elbette.
Dedi ki yani e, ama biz e, emek, yani kimin emeği daha fazlaysa o ön plana çıkabilir dedik. Ve e, şöyle söyleyeyim, şu an kulüpte kimsenin adını dahi duymadığı ama emeği e, yüzlerce insandan çok olan insanlar var. Bunlar tek derdi Allah rızasıdır. Hiç yapmazlar. E, biz onların desteklerini gizli tutarız. Kimse bilmez ne verdiler, ne aldılar.
Bu şekilde devam ettiği için bu hem finans anlamındadır hem e, birçok zaten bu işin finanstan ziyade bir de emek kısmı vardır.
Finans anlamında mı söylüyorsunuz bunu? Hı hı.
Koştururlar, ederler, yazıların toplanması, düzenlemesi vesairesi. Çünkü amatör yazarlardan geldiği için birçok sıkıntısı var yazılar.
Hı hı.
Eksikleri oluyor, gedikleri oluyor. İşte bu hataları düzeltmek vesaire gece yarılarına kadar uğraşırlar, ederler ama kimse bilmez.
Doğru.
Yani o insanlar sayesinde, o samimiyet sayesinde bu işin temeli samimiyet.
Peki o ilk kırk kişiyi nasıl buldunuz?
Sosyal medyayı aktif kullanıyorduk zaten. Tek tek başladık. Bazen bir kitap için on binden fazla mesaj attığımız oluyordu. Tek tek mesaj atıyoruz.
Hı.
Diyoruz ki böyle bir projemiz var, yazar mısınız?
Hı. Ha, ilk siz adım attınız yani.
Yazar mısınız? Tabii. Ki hala da böyle devam ediyoruz aslında. Yani hala da tek tek insanlara duyururuz. Fuarlara gittiğimiz zaman insanlar der ki ya benim de bundan haberim vardı. İşte ben de şurada duymuştum.
Hı.
Ama insanların aklında sadece böyle bir isim olarak kalıyor. Kırklar Kulübü. Ya da şöyle tepki, ya benim arkadaşım da burada yazmıştı.
Hı.
Diyorum ki siz niye yazmadınız? Ya ben cesaret edemedim ki. Ben yapamam ki. İşte en çok karşı çıktığım nokta bu. Ben yapamam ki diye bir şey yok.
Hı.
Bir besmeleyle her şey çözülüyor. Ki öyle çok insan var. Ee, hiç unutmuyorum. Üçüncü kitabımızda Çanakkale okunmamış kırk mesajım var. Çanakkale şehitlerine mektuplardan oluşuyordu. Bir arkadaş dedi ki ben hayatımda hiç yazı yazmadım dedi. Zaten ilk ve son yazısıydı.
Son olduğuna <laughs> ortak bir karar mı verdin?
Ama yok, kendisi devam etmedi. Yani e, yazdı. E, mektubun sonunu şöyle bağlamıştı. Mektubuma cevap alamazsanız cevabı cennettedir diye. Kitapta otuz dokuz mektubu kimse konuşmuyor. Varsa yoksa o ya, mektup.
Hmm.
Ya öyle güzelmiş, şöyle güzelmiş ve o projeler çok ağlattı. Biz ağlama haberlerini duydukça tamam dedik. Bu kitap olmuş.
Damar iyi diyorsunuz o zaman.
Kesinlikle.
Peki hani çoğaldıkça şey endişesi duyuyor musunuz? Nihayetinde yazı dediğimiz şey şöyle de bir alan. Şimdi bize de çok fazla yazı geldiği için ben de çok fazla amatör yazarlar yazılarla da muhatap oluyorum. E, ya biz bu yazıyı beğenmedik dediğinizde çok buna hazır değil insanlar.
Hı hı.
İlla beğenilsin olgusu üzerinden devam etmek istiyorlar çoğu zaman. Hepimizin böyle bir yanı var.
Hı hı.
Yani şu yazının şurası şey olmuş deyince biraz böyle hmm, yapabiliyoruz. Bu açıdan hani kaliteyi düşürecek gibi bir endişeniz var mı?
Kaliteyi düşürecek gibi bir endişemiz yok. Ee, zaten biz amatörlere şans veriyoruz. Ee, o hatalar bir yere kadar tolere ediliyor.
Hı hı.
İşte e, editoryal ekibimiz tarafından düzenleniyor. Ha, bazen o süzgeçlere rağmen e, vasat yazılara geçiyor.
Hı hı.
Ama şu var. Bu insanların kendini geliştirmek için çok sınırlı e, şansları var. Bu insanları direkt yok kardeşim sen olmadın sen git dediğiniz anda bu insanın tek bir e,
Hı.